İzmir Büyükşehir Belediyesi iştirakleri İzenerji, İzelman, İsfaş, Egeşehir ve İstek şirketlerinde çalışan işçilerin Aralık ayında yan haklarının yatırılmayacağı belediye yönetimi tarafından sendikaya bildirilmesi üzerine belediye işçileri 8 Aralık Pazartesi günü eylemlere başlayacağını duyurdu. Talepler karşılanmadığı takdirde 11 Aralık Perşembe günü ise binlerce işçi yarım gün iş bırakacak.
Aylardır ödenmeyen haklarımız, işten çıkarılan arkadaşlarımız, çalıştıkları şirkete iade edilmelerine rağmen işbaşı yaptırılmayan üyelerimiz ve ücretlerimize yönelik haksız uygulamalar nedeniyle İzenerji, İzelman, İsfaş, Egeşehir ve İstek şirketlerinde çalışan işçiler olarak itiraz ediyor, bu adaletsizliği kabul etmiyor ve mücadele kararlılığımızı bir kez daha ilan ediyoruz. Bu alacaklardan asla vazgeçmeyeceğimizi, emeğimizin ve birikmiş haklarımızın sonuna kadar takipçisi olacağımızı bir kez daha ifade ediyoruz. Bu kabul edilemez tablo karşısında süreci demokratik haklarımız çerçevesinde eylemlikle sürdürmekten başka çaremiz kalmamıştır. 8 Aralık Pazartesi günü saat 08.30'da yarım gün iş bırakarak yürüyüş gerçekleştireceğiz. Bizlere reva görülen çıplak ücret uygulamasına karşı çıplak ayak yürüyüşü ile cevap vereceğiz. 11 Aralık Perşembe günü saat 08.30'da tüm işçi arkadaşlarımızla birlikte yarım gün iş bırakarak Basmane Fuar Kapısı'na yürüyüş gerçekleştireceğiz. Sloganımız nettir. Çıplak maaşa çıplak ayak.